Kim lütfeder de ey Türk milleti gel de sen lider ol der. Osmanlı'ya sen gökten zembille indin gel de bizim başımıza otur mu dediler. Adam kılıcının hakkıyla kan dökerek mi geldi? Osman Gazi amcasını vurdu, arkasından okladı. Fütuhata mani oluyor diye. Evladını kesiyor adam. Cumhuriyet çocukları da aleyhine konuşuyor. Evladını katletti diye. Senin için katlediyor evladını. Kıy bakalım evladına devlet için. Göreyim seni. Ahad-ı Nas'tan 1000 tane insanın evladı bir araya gelsin, senin gibi araya gelsin. Elinizi vicdanınıza koyunuz. Ya senin evladın ölecek tektir, yahut ümmeti Muhammed'in 1000 evladı ölecek deseler, hanginiz benim evladım bir kişidir ölsün diyebilirsiniz? Osmanlı birebir bunu der. Fedakarlık benim vazifemdir. Bu devlet benim mülkümdür der.